Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Akrep Burcu için hazırladığım kahve ve tarot açılımına karşınızdayım. Bu açılımı izlediğiniz günden itibaren 6 gün için geçerli olacaktır. Böyle niyetlendim. Zamansız bir zaman niyet ettim. Ne zaman denk gelirseniz izlediğiniz günden itibaren 6 gün içerisinde yaşayacaklarınızı yorumlayacağım. Bakalım bu 6 günlük süreçte sizi neler bekliyor, hangi enerjiler öne çıkıyor, kartlar ve fincan bize hangi mesajları veriyor hep birlikte göreceğiz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu benim sizden küçücük bir ricam tabii ki. Ayrıca özel kahve ve tarot bakımı yaptırmak isteyenler açıklama kısmındaki WhatsApp numarası üzerinden bize ulaşabilirler. Şimdi sizden ricam niyetlerinizi güzel bir şekilde kalbinizden geçirin. Ben de niyetiniz niyetimdir diyerekten hemen fincanınızı açıyorum. Öncelikle fincanımızın içerisine bir göz atalım hızlıca. Bakalım neler varmış neler. Şimdi arkadaşlar fincanımızın dibindeki yoğunluk ve çıkıntı <coughs> şekillere göre başlamak istiyorum. Hayatınızda bazı insanlar sürekli sizden destek bekliyormuş gibi görünüyor. Elinizden geleni yapıyorsunuz, elinizden geleni veriyorsunuz ama karşılığında sadece yorgunluk kalıyor size. Bir de burada boşalmış bir kese sembolü çıkmış. Bu enerjinizi ve paranızı başkalarına harcadığınızı gösteriyor. Hatta değmeyecek insana harcadığınızı gösteriyor. Artık bu kısır döngüye bu 6 günlük süreç içerisinde dur diyeceksiniz ve bunun farkına vararaktan güzel bir karar alacaksınız. Şimdi burada üst taraflarda gördüğüm kadarıyla kulağını dayamış bir yüz görülüyor. Bu çevrenizde çok meraklı insanlar olduğuna işaret ediyor. Yani böyle kulaklarını dayamışlar bir şeylere, sizinle ilgili bir şeyler duymak, öğrenmek ya da neler olup bitiyor diye araştırmak isteyen bazı kişileri gösteriyor. Bir kadın özellikle sürekli sizi, özel hayatınızı kurcalıyormuş gibi görünüyor. Ama siz güzel bir sınır çekerek o sınırın dışında bırakacaksınız bu arkadaşımızla birlikte birçok kişiyi. Ve bu 6 günlük süreç içerisinde kimin dost, kimin boş meraklı olduğunu net bir şekilde anlayacaksınız. Böyle bir süreç sizi bekliyor. Hemen orta kısımlardan aşağıya doğru dip kısımlara baktığımda alevden bir taç figürüne benzer güzel bir sembol görünüyor. Bu hem zaferi hem tutkulu bir aşkı simgeliyor. Artık hayatınızı ertelemeyeceksiniz. Yaşamaya başlayacaksınız kendiniz için. Ne işte ne aşkta kimse sizi kolay kolay sarsamayacak. Siz kendi krallığınızı kuracaksınız sevgili arkadaşlar. Bu alevden taç da bize bunu gösteriyor ve bu kez gerçekten hayatınızı yaşamaya başlayıp kendinize vakit ayıraraktan kimse için değil de kendiniz için yaşamaya başlayacaksınız. <coughs> İşle ilgili, iş ve kariyer hayatınızda beklediğiniz bir haber söz konusu. Sanki var ama böyle işlemiyor. Çalışıyorsunuz ama kazanç aynıymış gibi görünüyor. Bu durgunluk kısa bir süre zarfı içerisinde bitecek. Beklediğiniz haber güzel bir şekilde gelecek. Bir işlemi halletmek için böyle uzun bir yola çıkacaksınız. Böyle burada üst taraflardan aşağıya doğru uzanan bir patikalı yol sembolümüz söz konusu. O yol dönüşüyle birlikte bereketi beraberinize getireceksiniz. Yani bir iş var ve bu işi halletmek, bu işi görüşmek, bu işle ilgili olan teferruatları halletmek için yolculuğun söz konusu olacak. Ve dediğim gibi dönüşte güzel günler ve bereketli günler sizi bekliyor olacak. Geçmişte yaşadığınız veya bu 6 günlük süreç içerisinde, 6 günlük süreç içerisinden hemen öncesinde, yani yakın bir zamanda bir ilişki yaşamışsınız gibi görünüyor. Bu ilişki kolay olmamış bir ilişki. Bir tartışma, bir kırgınlık ya da kalp kıran bir hareket yaşanmış gibi görünüyor. O son anda böyle sonra ipler bu durumlardan sonra, son yaşanan anlardan sonra ipler böyle kopmuş gibi görünüyor. Ama bu hikaye tam anlamıyla bitmemiş görünüyor. Hala iki tarafında birbirine karşı duyguları ve özlemi söz konusu burada gördüğüm kadarıyla sevgili arkadaşlar. Büyük bir kalp figürü görünüyor. Bu yeniden bir araya gelme ihtimalinizi gösteriyor. Bu 6 günlük süreç içerisinde kırgınlıkların bitme durumu çok yüksek diyebiliriz. Bu dönem adeta kendi gücünüzü herkese göstereceğiniz sevgili arkadaşlar. Herkesi karşınıza alıp o kötü anlamda karşınıza almaktan ziyade şöyle insanlara kendi gücünüzü göstereceğiniz bir dönem sizin için geliyor diyebiliriz. Artık susmak yok, masaya böyle yumruğunuzu vuracaksınız. Sesinizi duyuracak mısınız gibi görünüyor. Yüksek bir dağ figürümüz söz konusu. Bu zirveye tırmandığınızı simgeliyor. İş, para, huzur, düzen hepsi böyle sırasıyla yerine oturacakmış gibi görünüyor. Kafanızda zaten oturtmuşsunuz sanki, hani önce iş mi, para mı, sonra huzur, aşk mı nedir bilmiyorum ama bir düzen var kafanızda. Sırasıyla olmasını istediğiniz şeyler var. Bunlar da sırasıyla hayatınızda yer alacak inşallah. Düz bakmaktan ziyade her açıdan bakaraktan yorumlamayı severim arkadaşlar, bilirsiniz. Şimdi böyle bakaraktan bir şeyler görmeye çalışacağım. Yakın bir zamanda sevinç gözyaşı dökeceksiniz sevgili arkadaşlar. Bir kadın figürü sizin yükselişinizde de önemli bir rol oynayacak. Belki yeni tanıştığınız biri, belki de kısa süredir hayatınızda olan bir kişi. Bu insanın desteğiyle yepyeni bir kapı açılacak hayatınızda. Yani geçmişten, eskiden dostluk vesaireden ziyade yeni tanıştığınız veya kısa bir zamanda tanıdığınız ama böyle yıllardır tanıyormuşsunuz hissi yaratan bir kadın size güzel destekleri olacak ve bazı kapılardan girişlerinizde size yardım edecek bu. <coughs> Tavırlarınız netleşecek bu 6 günlük süreç içerisinde ve hemen sonrasında. Kime nasıl davranmanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz artık. İyiliğe iyilikle karşılık verirken kötülük gördüğünüzde arkanıza bile bakmadan çekeceksiniz. Kalbinizin derinlerinde ateş gibi yanan bir duygu söz konusu. Ya hala unutamadığınız biri var ya da içten içe büyüttüğünüz bir sevda söz konusu. Bu da size ağırlık yapıyor normal hayatınızı yaşamanız sırasında. Maddi anlamda güzel güçlenmeler söz konusu olacak. Maddi anlamda güçlenmeye başladıkça da çevrenizi de değiştireceksiniz. Eskiden olmaz diyenler bu kez helal olsun sana ya. Gerçekten sen muhteşem birisin, muhteşem bir şeysin demeye başlayacak. Aşk hayatınızda ise biri sizi unutamıyor. Net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Kendini oyalamak için bir sürü şey yapıyor. Ama ne yaparsa yapsın bu arkadaşımızın kalbi hala sizde. Adında veya soyadında bir saniye. Rize'nin R'si, Manisa'nın M'si, Ankara'nın A'sı ya da Edirne'nin E'si olabilir sevgili arkadaşlar. Bir de Trabzon'un T'si. Artık siz kendinize bu uyan harflerden birilerini alırsınız diyelim ve niyetlerinizi güzel bir şekilde kalbinizden geçirmenizi isteyelim sizden. Yavaş bir şekilde ilerleyen, yavaş bir şekilde zamanla ve sabırla gerçekleşecek olan bir dileğiniz söz konusu ama sonunda gerçekleşecek, bunu bilmelisiniz. Sadece birazcık daha zamana ve sabra ihtiyacınız var arkadaşlar. Şimdi ilk olarak tabağımda gördüğüm kadarıyla burada bir topluluk söz konusu. Etrafınızda olmaz diyenlerin hepsi böyle fikrini değiştirecek. Çünkü siz pes etmedikçe her adımınız başarıya dönüşecek. İstediğiniz her neyse, her ne konudaysa pes etmemelisiniz, devam etmelisiniz. Çünkü sonunda başarı sizi bekliyor. Dediğim gibi pes etmedikçe başarı gelecek ama bunun altını çizmek istiyorum. Bir de aynı sorular, aynı muhabbetler canınızı sıkmış sanki gördüğüm kadarıyla burada. Geçmiş eski sevgililer, para ya da ev konuları, artık bunlara cevap bile vermek istemiyorsunuz. Siz kimseye karışmıyorsunuz ama böyle herkes sizinle uğraşıyormuş gibi, herkes sizin özel hayatınızı veya paralarınızın nereye gittiğini veya paralar konusundaki ne bileyim harcamalarınız mıdır nedir bilmiyorum ama birileri devamlı böyle sizi didikleyip soru sormak niyetinde. Oysa siz öyle değilsiniz. Tam tersi, kimsenin hayatta karışmıyorsunuz. Bu durumda sizi sıkmış gibi görünüyor.
Tahammül sınırınız dolmuş görünüyor. Gerginliğinizi para harcayarak bastırdığınız zamanlar olmuş. Ve o yüzden çok fazla borçlanmalar, çok fazla elden çıkan paralar varmış gibi görünüyor. Ama bu konuda da dengeyi kuracaksınız. Ödemeleriniz konusunda dengeli olacaksınız. Bir süre sonra böyle sanki bahçeli bir ev figürü görünüyor tabağımda. Huzurlu bir yaşam alanına taşınmayı simgeliyor. Apartmandaysanız bahçeli bir yere taşınabilirsiniz veya böyle bir hayaliniz varsa bunu gerçekleştirebilirsiniz. Doğayla iç içe nefes alabilmek için güzel bir zaman sizi bekliyor diyebilirim. Bir de arkadaşlar burada tam olarak çözemedim de bir platonik enerjisi var sanki. Bir kalbiniz sanki birine bağlı ama böyle dile getiremiyormuşsunuz gibi. O kişi kariyerinde güçlü, ayakları sağlam, yere sağlam basan bir arkadaşımız. Aileniz de aslında bu kişiye uygun görüyor sanki. Bilmiyorum, bir platoniklik durumu söz konusu gibi. Adına veya soyadına Bursa'nın B'si olabilir bu kişinin. Bir de siz çalışmasanız da ailenizden gelen bir ferahlık var sevgili arkadaşlar. Yani herkesin istediği denge sağlanmış olacak. Yani aile içerisinde beklediğiniz bir ödeme varsa bu güzel bir şekilde size ulaşacakmış gibi görünüyor. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Şimdi tarotla devam etmek istiyorum. Niyetlerinizi güzel bir şekilde kalbinizden geçirdiğinizi varsayaraktan kartlarımın enerjisini hızlı ve güzel bir şekilde dağıtıp hemen okumaya başlayacağım. Tamamen sizin niyetinize odaklıyım ve niyetiniz niyetimdir diyorum arkadaşlar. İlk olarak aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle, aman aman kartımız <laughs> kendini atıyor. Bırakmak yerine ben de fırlatıyormuşum gibi görünüyor da onların enerjisi yüksek. Şimdi ilk olarak aklınızdaki, kalbinizdeki kişiye odaklı olarak bu kartlarımı açacağım. Siz ve bu arkadaşımız ne durumdaymış diye bakacağız. Neler olabilir diye de yorumlayacağız. Buna özel bir açılım şeklinde bunu gerçekleştireceğim. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşımız sizi unuttuğunu zannediyor ama unutmamış bir şekilde görünüyor. Sadece duygularını derine gömmüş bu arkadaşımız. Sizden uzaklaştıysa bile kalbinde hala sizinle konuşuyor bu şahıs. Bir cümle, bir anı, bir bakış hala böyle o arkadaşımızın içini yakıyor diyebilirim. Ama gurur pişmanlıktan daha yüksek bir duvar olmuş bunun hayatında. Bu kişi sizi tanıdığında o kadar yoğun hissetmiş ki korkmuş yani aslında bu duyguyu.
Normalde böyle şeyler düşünmeyip bir anda bu kadar yüksek yaşaması, bu kadar ağır yaşaması da bu arkadaşımıza yüksek bir voltaj vermiş diyebiliriz. Çünkü siz ona sadece sevgi değil de ayna olmuşsunuz. Kendinden eksikleri, korkularını sizinle, kendindeki eksikleri, korkuları sizinle fark etmiş bu arkadaşımız. Ve belki bu yüzden gitmiş ama gittiği yerde de huzur bulamamış diyebiliriz. Siz ise içten içe hala bu arkadaşımız, siz ise böyle hala onun enerjisini hissediyorsunuz. Rüyalar, anlık hissetmeler, beklenmedik çağrışımlar, bunlar boşuna değilmiş gibi görünüyor sevgili arkadaşlar. Ve kartlarım diyor ki aranızdaki bağ hala açık ama artık eski haliyle değil. Bu 6 günlük süreç içerisinde onunla ilgili bir yüzleşme enerjisi yüksek bir şekilde görünüyor. Bu arkadaşımızın İmparator kartıyla birlikte ya orta yaşlarda ya da yaşına göre olgun davranan bir kişi olduğunu söyleyebilirim. Bir konuşma da olabilir aranızda, bu bir işaret olabilir ama bu kez siz susarken o konuşacak. Çünkü artık bir şeyleri fark etti, yani sizin yani bir şeyleri fark eden bir şekilde size doğru gelecek. Siz onun kalbinden geçen son gerçekmişsiniz diyebilirim ve siz artık onu affetmek için değil, özgürleşmek için, ilişkiyi rahat yaşamak için bu arkadaşımızı dinleyecekmişsiniz gibi görünüyor. Hemen bu kartlarımı alıp kariyer hayatınızda neler olup biteceğine bakacağız. Bu niyetle kartlarımı açıyorum. Evet arkadaşlar, kariyer hayatınızı niyet ederek açtığım bu kartlarımda sevgili akrep burçları, bu dönem içten içe yeniden planlanma, yeniden yapılanma zamanı olduğunu söyleyebilirim. Bir sürede çok çabalamışsınız, sanki hiçbir şey görünmüyor bir şekilde, yani insanlar tarafından fark edilmemiş gibi zamanlardan geçmişsiniz galiba. Oysa perde arkasında büyük bir değişim başlamış bile. Evren sizin gücünüzü test ediyordu aslında, böyle yorumlayabiliriz. Bu 6 günlük süreç içerisinde bir gelişme, hızlı bir gelişme sizi şaşırtabilir. Belki bir teklif, belki bir destek, belki uzun zamandır beklediğiniz bir sonuç. Ama farklı olacak olan bazı durumlar söz konusu olacak. Artık siz kendinizi ispat etmek için değil de hak ettiğinizi almak için ilerleyeceksiniz. Bazı akrep burçları bu 6 günlük süreç içerisinde dönüşüm noktası yaşayacaklar. İş değişikliği, farklı bir alana geçiş ya da kendi yolunu çizme, kendi işini kurma Fikirleriyle hayatına devam etmek isteyebilirler. Kartlarım diyor ki sen karanlıktan korkmazsın çünkü oradan defalarca çıkmış bir insansın. Lütfen çok fazla olumsuz düşünme. Finansal olarak da güçlü bir iyileşme enerjisi söz konusu. Bir ödeme, borç kapatma ya da para akışı hayatınızda olacak. Para akışında hareketlilik söz konusu olacak. Ama bu defa sadece maddi olarak değil de itibar da kazanacaksınız gibi görünüyor. Birileri artık sizin ciddiyetinizi, azminizi fark edecek ve siz uzun zamandır içinizde biriktirdiğiniz o sözü sonunda söyleyeceksiniz. Artık kimseyi değil sadece hedefimi dinliyorum ve hedefime doğru ilerliyorum diyeceksiniz. Ölüm kartıyla birlikte de güzel başlangıçlar hızlı bir şekilde değnek sekizlisiyle sizi bekliyor diyebilirim. Hemen bu kartlarımı da kaldırıp 6 günlük süreç içerisinde hayatınızda genel olarak ne olacakmış diye kartlarıma hemen soracağım sevgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu 6 gün adeta ruhsal bir doğuşun dönemi olacak sizin için Kılıç Prensi ile birlikte bunu söyleyebilirim. Uzun süredir bastırdığınız duygularınız yavaş yavaş yüzeye çıkacak. Ama bu acı verici değil, bir temizlik gibi olacak, bir arınma gibi olacak. Sanki iç dünyanızda yıllardır kapalı bir kapı sizin hayatınızda yeniden açılacak. Bir sırrın, bir konuşmanın ya da bir farkındalığın etkisiyle kendinizi çok net hissedeceksiniz. Artık neyi istemediğimi biliyorum. İşte bu cümle sizi özgürleştirecekmiş gibi görünüyor. Bazı Akrep Burcu arkadaşlarım bu 6 günlük süreç içerisinde geçmişle son kez yüzleşme enerjisini yaşayabilir. Kılıç dokuzlusuyla birlikte bir dönüm noktası ama gözyaşıyla değil olgunlukla kapanacak bir dönem olabilir. Artık bazı bağları koparmıyorsunuz, sadece çözüyorsunuz, özgürleştirip bırakıp gönderiyorsunuz. Bazılarınız için de yeni bir tanışma, istediğiniz, hayalinizi kurduğunuz ilişkiyi yaşama, o kişinin hayatınıza gelmesi Yıldızlar kartımla birlikte yüksek ihtimalle görünüyor. Yeni bir çekim, ilginç bir enerji devreye girebilir. Bu kişi ilk başta farklı, gizemli ve sizi meraklandıracak bir kişi olacakmış gibi görünüyor. Kalbiniz dikkat et derken ruhunuz da ama bu tanıdık bir his gibi diyecek. Geçmişte de böyle bir şey yaşamış olabilirsiniz. Ya da bu arkadaşımıza çok fazla yükseldiğiniz için bir tanıdıkmış gibi hisler besleyebilirsiniz. Bu kişi geçmişi unutturmak değil, size yeniden bir şeyleri hissettirmeyi öğretecek, hissetmeyi hatırlatacak ve bunun için gelecek. Ve kartlarım genel olarak size söylemek istediği şey, karanlıktan çıkmak için ışığa değil cesarete ihtiyacı var sevgili akrep ve senin kalbin zaten bir meşale diyebiliriz. Ne kadar güzel konuştum değil mi?
Artık intikam için değil, intikam değil, huzur istiyorsunuz bu 6 günlük süreç içerisinde bunu anlayacaksınız. İşte bu yüzden kazanacaksınız. Aklınızdaki kişiyle enerji yeniden hareketlenebilir. Genel olarak söylemek istediklerimi son olarak söylüyorum. Kariyerinizde güçlü bir dönüm noktası yaşayabilirsiniz. Ve kalbiniz kendi küllerinden değil, kendi öz ışığından yeniden doğacak. Siz artık başkaları için değişmiyorsunuz. Bu defa sadece kendiniz için dönüşüyorsunuz diyebilirim. Şimdi ben kartlarımı toplarken aklınızdan, kalbinizden geçirdiğiniz kişiyi birkaç saniyeliğine gözünüzde canlandırın. Konuşma kartlarımdan sizinle ilgili duygu düşüncelerinin ne olduğuna ya da size ne söylemek istediğine hemen bakalım. <clears throat> Tamamen sizin niyetinize odaklı bir şekilde soruyorum arkadaşlar. Aklımdaki kişi benimle ilgili duygu düşünceleri nelerdir ya da bana ne söylemek istersin? Hak etmediğin şeyler yaşattım sana, üzgünüm dedi bu arkadaşımız. Bir pişmanlık enerjisi, bir dibe vurmuşluk. Hayatında sizin olmayışınızın olumsuzluklarını yaşamış olan bir arkadaşımız ve gerçekten size haksızlık etmiş, ahınızı almış diyebilirim. Ve bize açık bir şekilde dedi ki hak etmediğin şeyler yaşattım sana, üzgünüm. Üzgün olman bir şey ifade etmiyor. Toparlanıp iyi bir şekilde gelmem bizim hayrımıza olacaktır diyelim. Bir de son olarak aklınızdan kalbinizden geçirdiğiniz dileğinizin ne zaman gerçekleşeceğine zaman kartlarımdan bakmak istiyorum. Tekrar söylüyorum, sizin niyetinize odaklı olarak soruyorum. Aklımdan kalbimden geçirdiğim dileğim ne zaman gerçekleşecek? 6 ay sonra dedi sevgili arkadaşlar. 6 günlük niyette çekmiş olduğumuz bu videoda 6 ay sonra da gelmesi tesadüf. Dileğinizi aklınızdan kalbinizden geçirdiğiniz dileğinizin 6 ay sonra olacağını söyledi bize. Evet sevgili arkadaşlar, 6 günlük kahve ve tarot açılımı bu şekildeydi. Umarım bu açılım size ışık olur. Önünüzdeki günler için size rehberlik eder. Unutmayın, hayatınızın ipleri sizin elinizde. Yeter ki kalbinizin sesini dinleyin ve kendinize güvenin ve kendinizi sevin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.